Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İnsan oğluna her şeyi öğreten Allahü Teala'dır. İnsana bahşettiği akıl, erdem ve zeka ile beraber her şeyi insan oğluna öğretmiştir. İnsan oğlunun aklına dünyayı ve ahireti açmıştır. Allemel insane mâ lem ya'lem. Rabbin insana bilmediği her şeyi öğretti. Bakınız, Rabbin insana bilmediği her şeyi öğretti. Cebrail aleyhisselam Hira Nur mağarasında Peygamber Efendimizle muhatap olduğu o an diyor ki, oku ki o Rabbin insana allemel insane malem yalem, bilmediği her şeyi öğretti. İnsana öğreten Rabbimizdir. Rabbimizin öğretme hususunda, bilgi edindirme hususunda da hiçbir insani öncülüğü yoktur. İnsani üstünlük tanımaz. Kim isterse ona öğretir, çalışana verir, emek sarf edene kazandırır. Rabbimiz insana neyi öğretti? Dünyayı öğretti, yer çekimini öğretti, suyun kaldırma gücünü öğretti, ilmi tıbbiyeyi öğretti ve uzay bilimlerini öğretti. İnsan oğlunun anatomik yapısını insana öğretti, fizyolojik yapısını öğretti ve insanı bilim ve bilimsellikle mücehhez kıldı. Kardeşlerim, bu ayet-i celleye sakın sadece Allah cenneti öğretti, ruhu öğretti değil. Allah topyekün dünyadaki varlıkları da bilgileri de insana öğretti. Dolayısıyla dünyadaki bilgilerin tamamını Allah öğrettiği gibi Rabbim insana, bakınız, allemel insane malem ya'lem, insana bilmediğin öğretti her şeyi. İnsani, insani ahlakı öğretti. Karakteri öğretti. Rabbimiz insana insan olmanın vasfiyetini öğretti, tanıttı ve bildirdi. Rabbimiz insanoğluna cennete giden yolun taşlarını döşeyerek o taşlarda yürümesini öğretti. Rabbim insana cehennem hayatının yakıcılığından bahsederken cehenneme götüren menhiyatı bildirdi, öğretti ve kaçındırdı. Dolayısıyla kardeşlerim, müminlerin zarar ettiği şey nedir? Kötü düşündükleri ve zararlı düşündükleri şey nedir? Müminler müminleri, yani İslam din adamları müminleri yalnız Rabbimizin ruhani öğretilerine koştururken zahiri öğretileri dediğimiz dünyevi meselelerden uzak tutmuştur.
Dünyayı çirkin ve kerih göstermişlerdir. Rabbimiz Teala asla dünyayı çirkin ve kerih göstermemiştir. Dünyayı yalnız gönlümüzde asla ilahlaştıramayacağımız şekilde ciddiye almamız, almamamız gerektiğinden bahsetmiştir. Ey Müslüman, sen dünyayı bilmelisin, dünya ile olmalısın. Dünya senin olmalı ki sen üstün olasın. Ancak ey Müslüman, asla dünyayı gönlüne mekanlaştıramazsın. Dünya muhabbetiyle gönlünü yoramazsın, kalbini yoramazsın, aklını yoramazsın. Fakat dünya senin olmalıdır. Çünkü sana dünyayı öğreten de Rabbindir. Allemel insane mâ lem yalem. O Allah insana bilmediği her şeyi öğretti. Bilmediği her şeyi öğretti. Elbette ki kötülüğün kapısı da açıktır. İnsan şerden yürürse cehenneme gider. Ancak Rabbimiz şerden yürümenin menhiyatından bahsetti. Kötülüğünden ve günah olmasından bahsetti. Rabbim ahlaki değerlerin e, insani manada Allah Azze ve Celle'nin anlattığı şekilde olmasından bahsetti. Nasıl ki cennet hayatını insana kazandırmanın yolundan bahsettiyse, dünya hayatında da müminin, Müslümanın yüksekte olmasının değerlerinden bahsetti. Öyleyse biz insanın anatomik yapısını boş veremeyiz. İnsan fizyolojisinde ne vardır? Hastalıkların e, sebebi nedir? Tedavi şekilleri nedir? Bunları öğrenmekten uzak duramayız. Kardeşlerim bakınız. Çok uzun zaman değil, bundan elli sene, yüz sene önce dahi efendim karın bölgesine bir doktor bakardı. Kalbe yalnız bir doktor bakardı. Efendim ortopedi dedim mi bütün vücut akla gelirdi. Şimdi öyle değil. Şimdi karın bölgesinde var olan uzuvlarımızın, e, uzuvlarımız dahi kendi arasında bölünerek yeni yeni bilgiler ve bilimler ihdas edildi ve insan oğluna bunu sunan kimdir? Allahü Teala, e, Allahü Teala'nın ta kendisidir. Kardeşlerim, zaten insan oğlunda var olan inşa edicilik vasfiyeti de Allah'ın inşa edicilik vasfiyetinden kaynaklanan nedir? Ruhi yapısıdır. Dolayısıyla cümle işler Halık'ındır, kul eliyle işlenir. Bütün hayat Allah'a aittir. Bütün bilgiler Allah'a aittir. Bütün işlemler ve yönlendirmeler Allah'a aittir. Ancak kul eliyle işlenir.
Uzayda insanın o olma hususiyetindeki tüm bilgiler insan aklına Allah'ın hikmet penceresinden açıldığı gibi dünyevi bütün meselelere de Allah'ın hikmet penceresinden insan aklına açılan bilgiler vardır. Kardeşlerim, öyleyse allemel insane ma lem ya'lem, Allah insana bilmediği şeyi öğretti. Bunu yalnız cennet ve cehennemle ilişkilendirerek dünyevimiz, dünyamızı, dünyevi meselelerimizi kafirlere kaptıramayız. Ve Müslümanlar şu anda tam da bunu yap- yapıyorlar. Yani dünyasını vermiş kafirlere, kendisi ahiret yolunda ilerliyor. Ahiret yolunda ilerlerken de bir takım insanları mihmandar ve rehber edinmiş, Allah'a ilerlemiyor. Allah'ın gösterdiği yola ilerlemiyor. O insanların cennetlerine ilerliyor. Yani Müslüman dünyasını bozduğu gibi ahiretini de Allah'tan uzaklaşarak bozmuş. Ey Müslüman, sen Allah'ın Kur'an'ını yok sayarak bir takım insanların hikayeleriyle, rabıtasıyla yol alırsan sen Allah'a yol alamazsın. Sen o insanların mevzilerine yol alırsın. O insanların gönüllerindeki duyguları kendi gönlüne nakşedersin ama ilahi hakikattan yoksun olursun. Ey Müslüman, ahiretini yok ettiğin gibi dünyanı da yok etme. Ahiretini mürşitlere bağladın, rabıtayla yok ettin. Dünyanı da dünya kafirindir diyorsun, yine yok ediyorsun. İkisinde de zarardasın Müslüman. İkisinde de zarardasın Müslüman. Allah Azze ve Celle varken, Kur'an ayetleri varken sen kim olduğunu bilmediğin insanları nasıl rabıta edersin? Nasıl onların hikayelerini anlatırsın? Kardeşlerim, Allah şahittir, kırgın ve üzgünüm. Bir Müslüman kendi mürşidinin, bakınız kendi mürşidinin bütün hayat hikayesini bildiği kadar Yasin'i bilmiyor. Mürşidinin çocuklarını ve çocuklarının torunlarını ezberlediği kadar efendim Fetih Suresinin manasını, mealini bilmiyor. Bunları bilmediği gibi Rabbim elbette ki Kur'an'dan uzak yaşayana Kur'an'ın yolu olan cenneti göstermez. Kur'an'dan uzak yaşayana Allah'ı idrak yerine, bilmek yerine, onu onu bütün değerlerine e, nakşetmek yerine bir insanı nakşeden insanı Rabbim nasıl cennete koyacak ki? Bakınız Peygamber Efendimiz şöyle diyebilir. Bu ayetleri Rabbim Cebrail değil direkt bana indiriyor. Ama Cebrail'in hakkını veriyor Peygamber Efendimiz. Cebrail'le karşılaştığı anı idrak ediyor. Ey Müslüman, düşün, taşın, kendine gel, Allah'a kul ol, gönlünde Allah'ı sev. Ruhunla Allah'ı bütünleştir, akli değerlerinle Allah ile ol ki Allah da seninle olsun.
Eğer sen Allah'tan kopuk yaşarsan Allah da seni hiç ciddiye almaz. Ey insan, dünyevi meseleleri de Rabbin sana öğretiyor. Dünyevi meseleleri öğren, yaşa, benimse ve onlardan istifade et. Fakat dünyayı kalbine mekanlaştırma ki Allah'tan kopmayasın. El Fatiha.